Onun fiilini gördüğüm zaman iyi insan diyorum bak, görüyorum. Ama o fiili eserini görüyorum. Fiilin eserini görüyorum. Faili görmüyorum. Fiilini görüyorum. Sıfatın mevsufunu görmüyorum. Sıfatı görüyorum. Vücudun gölgesini görüyorum. Esas latif olan vücudu görmüyorum. Bu misal halinde öyledir. Bu birincisinden üstündür. Ama tamamen bu kesafetten kurtulur, latafet alemine dalarsanız, ahiret alem dediğimiz o latafet yüzünü latafetleşirseniz, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Rabbim, Rabbimi bildi. Rabbim, Rabbimi gördü diyor. Demek ki ben gördüm demiyor. Rabbim gördü diyor. Siz de hakikaten bu tahsilden sonra görüşleriniz netleştiyse o zaman latif olduğunuz için latifi net ve kesin görürsünüz.
Daha önce görmesek de.
Daha önce gör, yok, görmeden olmaz. Zaten o görülerek gidiyor.
Hayır, şimdi o latif görüşte
He, zaman mekan yoğunda.
daha önce hiç tanımadığımız bir kişiyi dahi görürüz.
Görürsünüz.
Şeklini bilmediğimiz bir kişiyi dahi.
Tabii olur.
Onu demek.
Öyledir. Onun için kendi görüşümüzü, kendi bilincimizi de pekleştirelim. Üç terazi verdim. Kendinizi bu üç teraziyle tartın. Bu üç terazide kulağınız neyi duyuyor? Sorun. Gözünüz neyi görüyor? Sorun. Diliniz neyi konuşuyor? Sorun. Bunun cevabını kendiniz verin. Çünkü herkes kendi nefsini tanıyıcıdır. Mısır Niyazi Hazretleri ne diyor? Her neye baktıysam veç-i Rahman ondadır. Demek ki veç-i Rahman ne demek? Veç yüz demek. Rahman Allah'ın kemalat sıfatı demek. Allah'ın yüzü diyor. Kemalat sıfatlarından görünüyor. Peygamberlerden, insanı kamillerden, hak mürşitlerinden görülüyor diyor. Her şeyi yerli yerinde görüyor. Her neye baktıysam veç-i Rahman ondadır. Her ne kulağım işittiyse mazı Kur'an ondadır. Demek ki kulağı da her neyi duyuyorsa Kur'an'ın sedasını duyuyor. Ama yerine göre. Kuşun ötmesi, motosikletin hak hak diye egzozdan ses vermesi, Başka rüzgarın esmesi, yaprakların sallanma seslerinin tümü kendi mertebelerinde ayet olduğunu söylüyor. Ama dediğim gibi bunları duymak için bu idraka, bu letafete sahip olmak lazım. Bir kardeşimize soruyorlar, kuş dili nasıldır? Onu gideceksin kuşa soracaksın demişler. Kuşun dilini kuş bilir. Ama kuş olanlar da bilir. Ama Süleyman biliyormuş ya. Süleyman kuş, ol, kuş olmuş da öyle biliyor. Kuş olamamış olsaydı kuş dilinden anlamazdı Süleyman da. Sen de Süleyman ol. Sen de kuş dilinden anlarsın. Süleyman kim? Süleyman bu gönül tahtının sahibi, gönül sultanı. Sen de gönlünün sultanlığını kazanabilmişsen sen de o zaman kuş dilinden anlarsın.
Böyle gören şaşılıktan kurtulmuştur.
Kurtulmuştur. Yoksa Ahmet'i Ahmet olarak yalnız unsurlukla görmek veyahut da rüyanızda, hayallerinizde onu yaşatmak elbette zahirinden üstündür ama esas net görüş değildir.
Anladım.
Esas net görüş ahiret görüştür. Onun için Veçhi Rahman dediğin kemalat sıfatlarıyla yüzünü Allah'ın görmek istiyorsan hak gözüyle bakacaksın her şeye. Hak gözüyle bakarsan bir şek Nur-u Yezdan onda olduğunu göreceksin.
Tam müşahedeli görüş bu mudur?
Budur.
Hayal görüşe nefis müdahale eder değil mi?
Hayale görüşe nefis müdahale eder.
Ama buna edemiyor.
Ama ahiret görüşüne nefis müdahale edemez.
İkilik bitti çok.
Bitmiştir. Onun için aç gözünü ibretle bak. Görünen değil midir hak? Fehminin sözü mutlak. Zahirim dedi Allah. Allah gayipte değilmiş. Gayipte olan insanı kamillerdir. Halkın arasında yerler içerler, çoluk çocuk sahibidirler. İşleri vardır, güçleri vardır ama fakat onları kimse bilmez. Onların da senin gibi iki gözü vardır, iki kulağı vardır. Her türlü şakalaşmaları, yemeleriyle, içmeleriyle olsa olsa bu ne olacak canım, bu da benim gibi insan der geçersin.
Ne oluyor burada?
Olmaz.
Mülkünde kendinden başkası yok ayet-i kerimesi gerçekleşmiş.
Tabii. Bakın.
Eğer var ise gerçekleşmemiştir o masa.
Ayet-i kerimede diyor ki Lekad câeküm resûlun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleyküm bil müminine raufur rahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin arasına girdiği zaman oranın müşrikleri, oranın zenginleri dedi ya bu adam fakir bir adam. Bu adam sıradan bizim gibi bir kişi. Allah madem bir peygamber gönderecekti, bizlerden farklı melekten olsaydı ya, bizden farklı birisi olsaydı da o zaman inanalım dediler.
Gök ordularıyla inmeliydi.
Neler dediler, neler dediler. Onun için anlamayanlar, bilmeyenler, idrak etmeyenler onu sıradan bir kişi olarak görürler. Ama inananlar, bilenler o bir mazhardır. O mazhardan Cenab-ı Hakk'ın kemalatı zuhur ediyorsa işte ona tabi olmanın ta kendisi olacağını ifşa ediyor duruyor. Çünkü onlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ayet-i kerime, o peygamber aranızdan çıkarmış olduğum o peygamber öyle bir peygamberdir ki o şefkatte, merhamette, her türlü mütevazilikte sizler için üzerinize tir tir titriyor. Siz onu neden anlamıyorsunuz? Sizin için hiçbir kötülük düşünmüyor. Sizin selamete çıkmanızı, sizin kurtuluşa ermenizi istiyor o iki cihan serveri. Öyle diyor bu ayet-i kerimede. Onun için o rahmetiyle, o merhametiyle, o fetanetiyle, sıddıkiyetiyle, her türlü şefkat ve merhametiyle aramıza girmiş ama biz ondan haberdar değiliz. Ondan sonra da onu sırada bir kişi kabul ettiğimiz müddetçe de hiçbir zaman ne yapmayız? Ondan istifade edemeyiz. Ve zahir görüşümüzün ötesinde bir görüşe de sahip olamayız.
Leyla sehpa getirsen.
Hayali görüşünüz var mıdır? Soruyorum ben kardeşlerime şimdi. Efale ilahiye hayaliniz var mı? Sıfat-ı ilahiye hayaliniz var mı? Vücudu ilahiye hayaliniz var mı? İlimde fiilin faili Allah'tır. Sıfatların mevsufu Allah'tır. Vücudun mevcudu Allah'tır diyoruz. Fakat bunları söylediğimiz zaman hayalimizde ne var? Soralım kendimize.
Halbuki fena efal telkin edildiğinde fena efali kabullenmen hemen akibinde tecelli efalin zuhuratını getirir. Tecelli efal ise tecelli görünmesi demektir. Efalin görünmesidir. Bu ahiret işte görüntüsüdür. Tefa, tecelli sıfat ahiret görüntüsüdür. Tecelli zat ahiret görüntüsüdür. Siz bu görüntüyü sağladınız mı? Sorun kendinize. Bunları sağlamamışsak o zaman rabıta kullanmıyoruz. Koyunun gaval dinlediği gibi gaval dinliyoruz ama maalesef şuhut ve rabıtaları kullanmadığımız için de vuslat alamıyoruz. Buyur.
Vallahi buradan kendisinden başkasına baktırmamış. Anlamış mı?
Kendisinden başkasını görmüyorsak güzel.
Baktırmamıştır da.
Mesele yok bak.
Bakan kendisi bakıyor zannediyor, ayrı mesele.
He, o da doğru. Evet, sadakallahu aleyhi.